Gençler mi?
Bana gönder onu.
Gençler, cesaretimizi güçlendiren ve sürdüren sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve kültür ile insanlık değerinin, vatan sevgisinin en değerli örneği olacaksınız.
Ey yükselen yeni nesil! Gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek sizsiniz.
Gençlerin her şeyden önce millete güven vermeleri gereklidir.
Bir ulusun sizin gibi beni anlamış gençliğe bırakacağımdan çok memnunum.
Arkadaşlar, gençliğe bakın. Türk Milli Bünyesindeki asil kanın ifadesine dikkat edin.
Gençlikte iftihar ediyorum ve gençliğe güveniyorum.
Vatanın bütün ümidi ve geleceği size, genç nesillerin anlayış ve enerjisine bağlanmıştır.
Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir.
Ben sporcunun zeki, çevik ve ahlaklısını severim.
Benim nadir vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türk